Dün akşam biri soru sormuş, mail atmış. Hocam ben bu kadar namaz kılıyorum, efendim tesbih çekiyorum, zikir yapıyorum ama işlerim de rast gitmiyor. Ya Allah'la biz anlaşma mı yaptık ? Allah bize söz mü verdi ? Sen ibadetlerini yaparsan, tesbih çekersen, zikir yaparsan, şunu yaparsan ben senin işlerini rast getireceğim diye bize bir vaadi var mı Allah'ın ? Var mı böyle bir vaadi ? Yok. Bugün hocalarımız camide ne okudu? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ Allah diyor ki Kur'an'da ben seni biraz açlıkla, biraz noksanlıkla, biraz imtihanla, canından, malından, kanından eksilterek imtihan edeceğim diyor. Var mı Kur'an'da bir tane ayet ? Siz namazlarınızı eksiksiz kılarsanız beş vakit, beş vakit kılarsanız, zikir yaparsanız ben de sizin bütün işlerinizi su gibi akıtacağım. Var mı böyle bir ayet ? Yahu arkadaşlar, beyler, eğer böyle bir şey olsaydı Efendimizin işleri dört dörtlük gitmesi lazım değil miydi ? Taşlandı. Taşlandı Resulullah Aleyhisselam. Taşlandı. Taif'te taşladılar. Dedi mi Rabbisine, Ya Rabbi ben senin dinini anlatıyordum ya, niye beni taşlattın ? Hani ya namazlarımızı iyi kılınca her şeyimiz doğru gidecekti, böyle bir beklentimiz var. Peygamber aleyhisselam dedi mi? Eğer ki namaz ve ibadetle işlerimizin rast gitmesi gerekiyor ise başta Resulullah aleyhisselamın işinin rast gitmesi lazımdı. Ona kavmi Kabe'nin yanında namaz kılarken deve işkembesi, hem de dolu deve işkembesi bıraktılar mübarek başına. Kızı koşturdu, dedi ki babacığım ne bu hal dedi, böyle ağladı. Üzülme kızım dedi ya, üzülme. Dedi mi Rabbisine ya Rabbi ben senin dinin için mücadele ediyorum, ne bu işkembe kafamda dedi mi ? Ama bizde şimdi şu var. Ben namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, işlerimin rast gitmesi lazım. Anlayış bu. Ama Allah Kur'an'da diyor ki ben sizi imtihan edeceğim. Hatta diyor ki Allah, öncekilerin yaşadığı imtihanları yaşamadan cennete gireceğinizi mi sandınız ? Ayet bu.